Eminim siz de duymuşsunuzdur. Hayatlarında sorun olan insanlar için aşk onların en büyük zayıflığıdır. Biraz sabırlı olun. Buraya mutlaka gelecek.
İskender, bu öyle senin düşündüğün kadar basite alınacak bir mesele değil. Artık Farya ile aranda bir şey olamaz. Kendi evliliğine böyle bir saygısızlığı yapamazsın.
Sanırım benden etkilenmeye başladı. Bana söylemedi ama ben hissettim.
Çok güzel. Onunla sık sık görüşürsen mutlaka ikna olur.
Nerede bu kız? Hala gelmedi mi?
Sadece bir süre daha kalacağını söyledi.
Daha ne kadar ondan uzak kalacağım?
İskender'e neden yalan söyledin?
O telefonu bana bizzat teyzem verdi. Onu ne zaman görsem annemi özlediğimi hissediyorum. Ve eğer annem hayatta olsaydı eminim o da beni aynı şekilde severdi.
Hayır Dil Awaiz. Annenin senin için öldüğünü düşünme. Ve bir daha onun adını ağzına alma.
Seni Beklediğim Kadar yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.